اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
TTK Kozlu Müessesesi'nde 8-16 vardiyası öncesinde üretime açılan Cartier -4 esnek yarı mekanize sistemde kazasız belasız çalışma dilekleriyle Kur'an-ı Kerim okundu.
والذين يؤمنون بما أنزل أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Okunan Kur'an-ı Kerim ve duaların ardından kuyu başında madencilerin ve katılımcıların salavat ve duaları eşliğinde kurban kesimi gerçekleştirildi. Hayvanın kesiminin ardından madenciler kazasız belasız çalışma hayatı dileyerek ocağa indi.
Mekanize sistemi müessesemize hayırlı eyle ya Rabbi. Kazasız eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, madende hayatını kaybetmiş olan bütün şehitlerimizin ruhlarını hediye ediyoruz. Sen eyle ve valideyye ve lil mu'minine yevme yekûmul hisab. Rahmetike ya erhamer rahimin.